Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Among Us'a bir güncelleme yapmış galiba. Ben de bilmiyorum. Bir gireyim oynayayım, nostalji olsun dedim. Bugün Among Us oynuyoruz, evet. Benim karakter böyle. Ben turuncu alayım. Normalde kırmızıyım da. Al şu piç almış onu. Başla arkadaşlar. İnşallah impostor olurum. Umarım. Evet. Hadi be. Şşş, geliyor. Ananı. Hadi başlayalım. Nerede o? Baksana şu oluyor. Kaç. Kaç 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 kaç. Şuraya bir saklanayım önce. Şimdi bakalım. Kafeteryada bir de elektrikli görevimiz var. Ben ilk onları gördüm. Önce elektriğe gidelim. Hayır, burada mı? Gelme. Gitti, tamam, hemen hızlıca şunu yapalım. Yap. Hayır hayır. Girdim. Hayır, verdi, girmiştim ama girmiş. Hadi evet. Evet şşş, geliyor. Olamadı. Oha, çünkü orada bir görev var. Hemen hemen geliyor geliyor, gelme gelme. Gelme gelme gelme, Allah lütfen. Gelme, öldürecek. Kaç. Oh, öldüremedi. Oh mal. Aa. İnşallah download görevi değildir. Nefret ediyorum ondan. Sonra çok az vermiş arkadaşlar. Hemen şunları hızlı hızlı birleştir. Tamam. Evet. Hızlı ol hadi. Allah'ım bitmiyor ya. Bakıyorum şu an bir gelen yok. Evet, bitti. Aba ta ebesinin nikahında bir görev daha var. Hemen gidelim, onu da yapalım. Oradan mı geliyorlar? Abo abo abo, sıkıntı, gelme. Oh evet, bitirdim görevlerimi, şimdi öyle mal mal boş boş dolaşacağım arkadaşlar. Gelme. O gördü beni büyük ihtimalle. Son kırık, gelme. Gelme, nerede? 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 Aha. yedi. Hadi. Şuralarda dolaşacağım. Hiç riske de atmak istemiyorum. Yerimi anlamadığı sürece bir sıkıntı yok. Nerede? Gelme. Hayır. Kaç, kaç, kaç. Kaç, kaç. Bu saatten sonra da ölürsem. İki. Kazandık. Kazandık, kazandık. Öldürmez. Evet, kazandık. Evet arkadaşlar, bir kere de klasik oynayayım dedim. Şapkalarına bakalım. Ne takalım? Mavi uygun mavi şapkam var mı diyecektim. Başladı. Evet, aha, evet. Hadi vermedi. Belliydi. En azından bir doktor, bir engineer ver. Normal verdi. Allah şansımız. Evet arkadaşlar. O bu ne oğlum? Kaç x yapmışsınız bunu? Aşırı hızlıyız arkadaşlar. Koş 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 koş. Hemen.
Bak burada net vardır bir görev, aynen. Hemen şuraya da gidelim. Gördüğünüz gibi hepsini takır takır yapıyorum. Şimdi başka. Öldüm ben. Ya biliyordum ya. Bassana, bu da mı imposter? Daha yeni bas. O da imposter arkadaşlar büyük ihtimal. Arkadaşlar bu sefer saklambaca girdim. Sinirlenince çıktım oradan da. Evet başlıyor. Hadi. Kalma burada. Evet. Şş, hadi. Ananı. Hadi. Ama unuttum ben oynadığımızı. Gel lan. Gel. Tekte öldüm ya. Evet arkadaşlar başka bir tanesine girdim. Görmüş olduğunuz gibi. Aha başlıyor. Vallahi başlıyor. Aha. İnşallah impostor olurum. Amin. Evet. Baba. Ama ses nasıl bir ses? Abo şimdi ben bunu yapana da bu gelir beni öldürür ki. Biraz hızlı yapalım biraz. Hadi. Hadi. Heh, yaptım. Şimdi elektriğe gideceğiz. Kapat. Kapat. Nerede? Hayır ya. Of. Şerefsiz. Evet arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Aşağıdan kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Impostor olamadık olsun. Canınız sağ olsun. Eğer Among Us'ın devamını istiyorsanız bu videoya bir işte like atın işte hadi. O devamı gelir zaten. Aslında atmasanız da ben devamını çekeceğim. <laughs> Görüşürüz. Abone olun. Hadi. Bay bay.